Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops oynuyoruz. E, Critical Ops'ta bugün uzun zamandır yapmadığımız bir şey yapacağız. E, kasa açacağız Critical Ops'ta. Yeni bir kasa açılım videosu olacak bu. E, Critical Ops'ta yeni bir güncelleme gelecek. Bunun adını konuşayım yani. Yeni bir güncelleme gelecek. Bu güncellemeden bir tanesi rank sistemi gelecek. Yeni bir rank sistemi gelecek. E, normal ranksız hani böyle e, gelecek işte bronz gelecek, gümüş gelecek ve altın gelecek. E, bu rank stili gelecek. Yani yirmi tane yeni skin gelecek. E, bunlardan bir tanesi böyle U S B'de mavili böyle transiti bilirsiniz. Onun mavili sadece beyaz noktalar var, renksiz yani. Öyle diyeyim size. E, başka ne gelecek diyeyim. E, yani yeni skinler, bazı bug'lar falan şey olacak. E, mesela arkadaş listeyi atabilirsiniz bana. E, bakalım ne olmuş. Evet, gördüğünüz gibi burada da görebilirsiniz arkadaşlardan ne olmuş. Ah, bizim arkadaş bir tane, neyse. Haber yeri de çıktı. Top Community Fragging Weekly. E, bunun ne olduğunu söyleyeyim size. Bu Rooks diye bir kanal var. Bu yapımcısı gibi bir şey. Herhalde yapımcısı. E, bu bakın buradan girip bakabilirsiniz. Development e, neyse artık. Girip bakalım istiyorsanız daha ayrıntılı bir bilgi vermiş olurum. Heh. Dur şimdi. Şöyle yaparsak daha güzel olur diye düşünüyorum. Epic feature falan var. Ne bileyim onlar. Extend fix no startup. Dur. Ne? Heh. Kalkalım. Bakın şu an güncelleme gelmiş gibi. Haber şeyi falan çıktı ve şuradaki şeyler çıktı. Bu bug'lar kurtuldu. Bakın rank sistemi, bundan bahsediyorum. Bakın en şey bu. Sonra bu. Bir tane daha rank var. Ee, sonrasında klan sistemi. Bakın klan sistemi çok güzel bir şey. Ama şimdi gelmeyecek herhalde, ne bileyim. yirmi yedi new skin. Bu rank gelecek işte. Burada bilmiyorum ne e, var. Bu arada ses geliyorsa özür dilerim. Yeni şey modu ne diyelim bilmiyoruz bunu. Arkadaşlar chat, klan chat'i, ranked party chat. For, yani bakın bu sitede iş yapabilirsiniz. Bundan bahsediyorum. Neyse girelim hemen. Şöyle biraz ses olabilir, bundan dolayı sizden özür dilerim. Şuradan da Facebook şeyine de abone şey alalım, takip edelim. Ses geliyorsa çok kusura bakmayın. Katıl diyelim. Neyse ben bunu sonra yaparım. Neyse bırakın. Şöyle.
Ee, arkadaşlardan arkadaş atabilirsiniz. Adım ne diye sorarsanız da bil, bil, biliyorsunuz yani. Diye tahmin ediyorum. Şuradan çıkıp adım Asop Baba görüyorsunuz. Küçük harflerle bir boşluk işte. Şurada yazıyor. Günlük görev falan var. Neyse. Dükkana girelim şuradan. Ha, bu arada skinlerimi de göstereyim yani. Bir daha bundan geldi sekiz yüzlük şeyler ee, geldi. Yeni bir skinim var. O da bu. Bu vardı, bu geldi. Sonra yeni gelen, ben bunu aldım. sekiz coins'e. Yeni gelen şu an ne var bilmiyorum. Heh, bu geldi arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Bıçak bıçak yok yani. Artık ümidimi kestim diyebilirim. Gelmiyor ya, gelmiyor. Hadi bakalım, açtık, bismillahirrahmanirrahim, bakalım ne çıkacak. Ya. Ya abi dalga mı geçiyorsun sen? Ya dalga mı geçiyorsun? Ya bir de olan bir skin ya. En boktan skin geldi böyle. Geçmiş olsun. elli coinslikte de bir şey yok. Olsa en azından giderdim. Ba- gidip bunlardan bir tane bir şey alırdım yani. elli coins'e de bir şey yok böyle. Geçmiş olsun yani. Gidip de bir şey alırdım yani. Bak gidip de bunlardan yani bir şey alırdım cidden yani. Şöyle gidip de bunu alabilirdim yani elli coins olsa. Abi şuna bak ya, olaya bak. Şu saçmalığa bak. Neyse arkadaşlar, daha fazla Critical Ops videosu istiyorsanız like atmayı, e, kanalıma abone değilseniz abone olmayı. Görüşürüz arkadaşlar.